Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle son denememizi çekiyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde indiriyorsunuz PDF'i, kendiniz çözüyorsunuz. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar diyorum ve ilk sorumla başlıyorum. Buna göre yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Osmanlı eğitim sisteminde bir bütünlük yoktu. Bir yanda 16. yüzyıl eğitim anlayışına göre çalışan ve çağın ihtiyaçlarına cevap vermeyen medreseler, diğer tarafında da Batı tarzında eğitim veren modern okullar vardı. Eğitim yapısı Osmanlı toplumundaki bölünmüşlüğü arttırıyordu. Osmanlı eğitim sistemindeki bu iki başlılığı fark eden Atatürk, Cumhuriyet döneminde yapmış olduğu çalışmalarla Türk eğitim sistemine çağdaş bir görünüm kazandırmıştır demiş. Ulaşılamaz diyor. Osmanlı toplum yapısında bölünmüşlük vardır. Doğru. Eğitim alanında bir bölünmüşlük var. Doğu Batı şey var. Osmanlı eğitim alanında birçok ıslahat çalışması yapılmıştır. Burada ıslahat çalışmalarından bahsediyor mu? Sadece Mustafa Kemal çağdaş bir görünüm. Bir dursun bakalım. Osmanlı eğitim sisteminde eski ve yeni kurumlar iç içedir. Doğru. Atatürk önceden tespit ettiği sorunları inkılap ile çözmeye çalışmıştır. Islahat arkadaşlar olanı kökten temizlemek değil. Yeniden yapmak değil. Yani nasıl anlatayım? İyileştirmek. Olanı iyileştirmek. Ama inkılap dediğimiz şey kökten eskiyi bitirip yepyeni bir şey getirmek demek. O yüzden bu Atatürk'ün yaptığına inkılap diyoruz ama burada da okuduğumuza göre herhangi bir ıslahat çalışması yapılmıyor. O yüzden cevap Bolu dedik. İfadelerinden hangisi söylenebilir demiş. Ordu müfettişi olarak Samsun'a gönderilen Mustafa Kemal'e bölgedeki silahların toplanması, bölgedeki Rum ve Türk çatışmasına son verip asayiş sağlaması görevleri verilmiştir. Buna göre hangisi söylenebilir? Mustafa Kemal milli mücadeleyi başlatma amacındadır. Şimdi buna göre dediği için burada öyle bir şeyden bahsediyor. Evet, amacı bu. Ama burada öyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Mustafa Kemal resmi görevle Samsun'a gönderilmiştir. Evet, ordu müfettişi olarak. Bölgede Rumlar ile Türkler arasında sorunlar yaşanmaktadır. Evet, Rum-Türk çatışmasına son verecek diyorsa demek ki bir sıkıntı var. O zaman cevabım Ceyhan 2 ve 3 olacak. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Tekalifi milli emirlerinin uygulanması sırasında doğabilecek aksaklıkları ortadan kaldırmak amacıyla istiklal mahkemeleri harekete geçirilmiştir. Ayrıca emirlerin uygulanması için her ilçede kurulan tekalifi milli komisyonlarına devlet memurları dışında kalan 10 üye halktan seçilmiştir demiş. Buna göre ulaşılabilir. Devlet ile halk arasında bütünleşmenin sağlanmak istediği, evet var. Çünkü halktan kişiler seçiliyor zaten. Ayrıca bu halkın Yaptı. Ama devletin halktan istediği bir şey değil mi bu asker, ordu için? Halkın Kurtuluş Savaşı'na olan desteğini sağlamak istediği, bu da var arkadaşlar. Tekalifi milli emirlerinin uygulanma süreci yaygın denetime alınmış. Evet, İstiklal Mahkemeleri kurulmuş. O zaman biz üçüne de ulaşabiliyoruz. Cevabımız Denizli dedik, geçtik. Amaçlarından daha çok hangisiyle açıklanabilir demiş. Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra kendisine önerilen başkomutanlık görevini meclisin yetkilerinin de 3 aylığına verilmesi şartıyla kabul etmiştir. Mustafa Kemal'in bu tutumu güçler ayrılığı ilkesini benimseme, güçler ayrılığı değil, halli güçler birliği oluyor. Düzenli orduyu kurma, hayır, düzenli ordu var zaten. Hızlı karar alıp uygulama, evet, bu yüzden istiyor. Mecliste yaşanan tartışmalara son verme, bununla alakası yok. Cevabımız yalnız 3. Zaten burada da yalnız varmış. O yüzden cevabımız 3 arkadaşlar. Başkomutanlığı hızlı karar alıp uygulamak için istiyor demiştik. Bu bilgilerden hareketle yeni Türk Medeni Kanunu'nun Türkiye'deki kadınların haklarının gelişimi açısından aşağıdaki hangisinde bir ilerlemeye yol açtığı savunulamaz demiş. Türk Medeni Kanunu'na göre evlenme yalnız erkeğin değil kadının da onayı alınarak gerçekleşecek ve ailede kadın ile erkeğin hakları eşit olacak. Mirastan pay alma ve mahkemelerde tanıklık yapma konularında kadınlar erkeklerle eşit olacak. Kadınların istediği alanda eğitim alma, erkeklerle aynı işlerde çalışma ve eşit ücret alma hakkı olacaktı. Savunulamaz diyor. Ekonomik haklarda var mı? Var. Mirastan pay alıyor, eşit ücret alıyor. Var. Siyasal hak dursun. Sosyal hak evet. Kadın onayı alınacak evliliklerde. İnanılmaz gözüm kaşınıyor şu an. Kadınların onayı alınıyor dedik. Eğitim alıyorlar dedik. Evet, bu da var. Hukuki eşitliklerde evet, yine mirastan pay alma, mahkemelerde tanıklık etme. Bu da var. Biz ne dedik arkadaşlar? Medeni kanunla ilgili. Size istediği kadar metin versin. İstediği şekilde kafanızı karıştırsın. Medeni kanunla arkadaşlar kadınlara siyasal hak verilmemiştir dedik. Kesinlikle ve kesinlikle verilmemiştir dedik. Siyasi hak ne zaman veriliyor? 30, 33 ve 34 yıllarında belediye, muhtarlık, milletvekili dedim ve geçtim. Yargılarından hangilerine <clears throat> ulaşılabilir? 12 Ağustos 1930'da kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluş ilkelerinden bazıları şunlardır. Cumhuriyetçi ve milliyetçi esaslara bağlı kalınacaktır. Kadınların siyasi haklara kavuşması sağlanacaktır. Paranın değerini koruyacak tedbirler alınacaktır. Yabancı sermayenin ülkemize girmesi sağlanacaktır demiş. Buna göre Serbest Cumhuriyet Fırkası ile ilgili ulaşılabilir. Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir demiş. Hayır, ilk, ki buna bakarak ulaşamam zaten de ilk muhalefet partisi değil. İlk muhalefet partisi neydi? Terakki Cumhuriyet Fırkası'ydı. Siyasi ve ekonomik yenilikler yapmayı hedeflemiştir. Evet, ekonomik, ekonomik, siyasi. Doğru. Dur, önce bir olanlara ulaşamadığım için eleyim.
Demokrasi sistemine saygılıdır. Evet, kadınlara siyasi haklar veriliyor. Cumhuriyetçiliğe bağlı kalıyor. O zaman bu da var. Cevabım 2 ve 3 dedim ve geçtim. Gelişmelerinden hangisi ya da hangilerinin bu amaç doğrultusunda gerçekleştirildiği savunulabilir? Atatürk döneminde Lozan'la ilgili sorunların yanı sıra dış politikada başka önemli adımlar da atılmıştır. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesi çerçevesinde hareket eden Türkiye Cumhuriyeti bölgesinde ve dünyada itibarlı bir ülke olmuştur. Bu bilgiden hareketle şimdi yurtta barış, dünyada barış için bu klasik bir sorudur arkadaşlar. Yani gelirse de buna benzer gelir, testte de buna benzer çok soru görürsünüz. Biz yurtta barış, dünyada barış mantığıyla bölgemizi ve dünyamız değil mi? Dünya barışına katkı sağlamak, bölgemizi korumak adına Milletler Cemiyeti'ne üye oluyoruz 1. Balkan Antantı'nı bölgesi olarak imzalıyoruz 2. Sadabat Paktı'nı imzalıyoruz 3. Bu batı, bu da doğu dedik. Yani cevabımız Denizli. Evet. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Almanya'nın yeniden silahlanması Fransa'yı oldukça endişelendirmişti. Kendi güvenliğiyle ilgilenmek için manda bölgelerinden çekilmeye karar veren Fransa, 1936'da Suriye ve Lübnan'a bağımsızlık tanıdı. Bu durumu değerlendiren Türkiye, Fransa'ya verdiği nota ile aynı bağımsızlığın Hatay'a da verilmesini istedi. Bu talebi reddeden Fransa, konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşımayı teklif etti. Milletler Cemiyeti Hatay'ın ayrı bir statüye kavuşturulmasına karar verdi. Bu doğrultuda Hatay'ın iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Suriye'ye bağlı ayrı bir anayasaya sahip ve resmi dilinin Türkçe olmasına karar verildi. 1938'de yapılan Hatay seçimlerinde milletvekillerinin yarıdan fazlasını Türkler kazandı. Hatay Meclisi devletin adını Hatay Cumhuriyeti olarak belirledi ve Cumhurbaşkanlığına Tayfur Sökmen'i seçti. Ardından Hatay Meclisi bağımsızlığını ilan etti. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanmış olması Türkiye'nin elini güçlendirmiş ve Türkiye dostluğu istenen devletlerden biri olmuştu. Çıkabilecek yeni bir dünya savaşı karşısında Türkiye'nin dostluğuna ihtiyaç duyan Fransa, Hatay halkının Türkiye'ye katılma isteğini kabul etmek zorunda kaldı. Bu gelişmeler üzerine Hatay Meclisi oy birliğiyle Türkiye'ye katılma kararı aldı. Bu karar 7 Temmuz 1939'da TBMM tarafından onaylandı demiş. Hatay'ın Türkiye'ye katılmasıyla ilgili verilen bilgilere bakılarak dış politikada misak-ı millinin gerçekleşmesine katkı sağlayan bazı gelişmeler varmış. Almanya'nın silahlanması Fransa'yı korkutuyor. Fransa da Suriye'yi bırakıyor. Sonrasında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların elimize geçmesiyle Türkiye itibar kazanıyor demiş. Ve ne oluyor? Hatay'ı Fransızlar Türkiye'yi yanına çekmek için bırakıyor. Yani bazı dış gelişmeler Hatay'ı almamıza yardımcı olmuş mu? Olmuş. Hatay'ın Türkiye'ye katılmasında Türkiye'nin izlediği politikalar da etkili olmuş mu? Olmuş.
İkinci Dünya Savaşı öncesinde gelişmeler sınırların değişmesine etkili olmuştur. Evet. Dediğimiz gibi Fransa çıkıyor Suriye'den ve ne oluyor? Hatay önce bağımsız bir devlet oluyor. Sonrasında Türkiye'ye katılıyor. Bu da sınır değişikliği demek oluyor haliyle diyoruz ve cevabımız Denizli oluyor. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği sıkıntıların ardından 1945 yılında Büyük Millet Meclisi'nde belirmeye başlayan muhalefet giderek güçlenmeye başladı. Dönemin tek partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir grup milletvekili ekonomik ve sosyal konularda kendi partilerini eleştirmeye başladılar. Bu partiden ayrılan Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü gibi isimler 7 Ocak 1946 tarihinde Demokrat Parti adıyla yeni bir parti kurdular. Bu parti kısa zamanda kuvvetlenerek güçlü bir muhalefet partisi haline geldi demiş. Verilen bilgilere bakılarak ulaşılabilir. Çok partili siyasi hayata geçilmiş mi? Geçilmiş. Bir muhalefet partisi oluşturulmuş. Türkiye'de iktidar partisi uzun süre sonra değişmiştir. Şimdi değişiyor da burada ondan bahsetmiyor. T 1950 yılında değişiyor. Bundan bahsetmiyor. İki olanları da eledim. Aha, cevabım çıktı. Türkiye, dünyada meydana gelen gelişmeler Türkiye'nin iç siyaseti üzerinde etkili olmuştur. Evet, bakın ne diyor? İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği sıkıntılardan dolayı. Evet, o zaman cevabım Bolu. Ve son sorum. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Müttefik devletler düzenledikleri Yalta Konferansı'nda Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmeyen devletlerin kurulacak olan uluslararası teşkilata üye kabul edilmeyeceğini duyurdular. Savaş sonrası dünya düzeninde söz sahibi olmak ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kuruluşunda yer almak isteyen Türkiye, Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Ancak savaşın sonuna gelindiği için sıcak çatışmaya girmesine gerek kalmadı demiş. Ulaşılamaz. Türkiye tarafsızlık politikasını sona erdirmiştir. Evet, erdirmiştir. Almanya ve Japonya savaş açtıysa müttefik devletlerin yanına geçmiş demektir. Türkiye fiilen 2. Dünya Savaşı'ndaki muharebelere katılmamıştır. Evet, savaşı sıcak çatışmaya girmemiş. İkinci Dünya Savaşı resmen Yalta Konferansı ile sona ermiştir. Hayır, resmen bununla sona ermiyor. Müttefik devletler Almanya ve Japonya'ya karşı daha fazla devletin diplomatik desteğini almaya çalışmıştır. Evet, bunu da Türkiye ile yapıyorlar. Ay, Türkiye'de alıyorlar. Bunu da şöyle yapıyorlar, hani çekmek için Birleşmiş Milletler'e kabul edilmeyeceklerini duyurarak, Birleşmiş Milletler'e çekerek, hani Birleşmiş Milletler'e girebilirsiniz bakın savaşırsanız diyerek daha çekici hale getiriyorlar savaşmayı. O yüzden cevabımız ne dedik? Ceyhan. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Bu video yayınlandığında biz erken çektik ama bu video yayınlandığında umarım artık sınava son zaman kalmış olur ve umarım sınava hepiniz hazırsınızdır diyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.